Ahmet Hakan, Kadir Topbaş gibi bir başkan adayı. Seçim sonuçlarına baktığımızda şunu görüyoruz. AK Parti'nin İstanbul'u kazanması için karşı bloktan oy alması gerekiyor. Yani AK Parti'nin karşı bloktan oy alabilecek bir aday profiline yönelmesi şart. Bu profili en iyi yansıtan isim rahmetli Kadir Topbaş. Kadir Topbaş'ın üslubu kucaklayıcıydı. Siyaseti değil, hizmeti önceliyordu. Lüzumsuz polemiklerden, çekişmelerden uzak duruyordu. İstanbul'la bağı sarsılmazdı. Beyoğlu'nda belediye başkanlığı yapmıştı. İstanbul beyefendisi diye nitelendiriliyordu. Kadir Topbaş profilinden yola çıkarak AK Parti'nin olası adayının taşıması gereken özellikleri sıralıyorum. İstanbul'da sarsılmaz ve güçlü bir bağ olmalı. Kucaklayıcı bir üslubu olmalı. Polemikle, gerilimle hatırlanan bir isim olmamalı. Siyasete değil, tamamen hizmete odaklanmalı. Geçmişe değil, geleceğe bakmalı. AK Parti'ye oy vermedim ama bu adama oy veririm dedirtmeli. Gençleri etkileyebilmeli. Kültür sanat faaliyetlerine açık olmalı. AK Parti nasıl olsa muhalefet dağılmış vaziyette, biz her durumda kazanırız diyerek bu şartlara sahip olmayan bir isimle çıkarsa işi gerçekten çok zor olur. Çünkü muhalefetin bugünkü dağınık durumuna aldanmamak lazım. H D P'nin aday çıkarmama ihtimali çıkarma ihtimalinden çok daha yüksek. İYİ Parti'nin C H P ile birlikte hareket etmek dışında pek bir seçeneği yok. Yani önümüzdeki süreç içinde muhalefetin tek bir adayla birleşmesi imkansız değil. C H P haberlerine ve analizlerine yaklaşımım. Milattan öncesini çağrıştırdığı için Murat Karayalçın, Hikmet Çetin gibi isimlerin çıkışlarını pas geçiyorum. C H P Genel Merkez binasına bile giremeyeceğinden adım gibi emin olduğum Tanju Özcan'ın yürüyüşüne önem atfetmiyorum. Ama bakalım bugün nereye ulaşmış diye şöyle bir bakıyorum. Akademisyenlerin uzun, entelektüel yönü kuvvetli, sıkıcı C H P yazılarını baştan sona okuyorum. Ama sonuçta bir işe yaramayacak bu emekler diye üzülüyorum. Sanki C H P acayip bir seçim yenilgisi yaşamamış gibi yapmasına tahammül edemediğim için Faik Öztürk'ün açıklamalarını pas geçiyorum. Flash, flash, flash. Gürsel Tekin, Canan Kaftancıoğlu'nun yerine İstanbul İl Başkanı olacak. Ne kadar flash çakarsa çaksın bu tür haberlere karşı da alabildiğine bir kayıtsızlık içine giriyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun durup dururken başını açtığı son danışman krizi benzeri vakalar karşısındaysa sadece kahkahayı basmakla yetiniyorum. C H P'ye dönük bir soykırım varmış. Kemal Kılıçdaroğlu mübalağa sanatına eşsiz bir katkı sunmuş, medyada C H P'ye dönük bir soykırım yapılıyor diyerek. Üç şey söyleyeceğim. bir. C H P'ye yönelik eleştirileri soykırım gibi bir büyük insanlık suçuyla özdeşleştirmek ne kadar abartılı bir yaklaşım.
iki. Eleştiriler Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik yapılıyor. Söylenen de şu: istifa et. Yani olay C H P'ye dönük değil, Kılıçdaroğlu'na dönük. üç. Kılıçdaroğlu ne zaman bir açıklama yapsa ya yeni tartışmalara yol açıyor ya da dikkat çekmiyor. Ne kadar bahtsız bir durum. Sessiz ve derinden AFAD. AFAD, Türkiye'nin en önemli kurumlarından biri. Hepimiz deprem bölgesinden çekildik ama AFAD bölgedeki faaliyetlerini sürdürüyor. Deprem bölgesinde yaptığı faaliyetler açısından eksikleri olmadı mı AFAD'ın? Tabii ki oldu. Ancak bölgenin toparlanmasında AFAD'ın katkısı büyük. AFAD Başkanı Yunus Sezer işine odaklanmış bir yönetici. Deprem bölgesinden pek çıkmıyor. AFAD ekipleri de canla başla çalışmalarını sürdürüyorlar. altı aydır bölgedeler. AFAD benim gözümde tartışmalardan uzak kalan, kendisini tartıştırmayan, işine gücüne odaklanmış bir kurumsal yapı. Ben en çok bu tür kurumsal yapıları takdir ediyorum. M F Ö. Macerasını baştan sona takip ettiğim Türkiye'nin en önemli müzik grubu M F Ö. M F Ö tarihi biraz da benim tarihim. Ali Desidero ile kafa bulduk. Bu sabah yağmur var İstanbul'da ile içlendik babam içlendik. Ele güne karşı ile coştuk da coştuk. Güllerin içinden ile duygulandık. Mazeretim var asabiyim ben ile kendimize rota çizdik. Peki peki anladık ile polemiklere son noktayı koyduk. Adımız miskindir bizim ile ilahi bir tavır aldık. Bodrum Bodrum ile eski günlere daldık. Buselik makamına ile hüzünlü dumanlarla kaplandık. Bu grubun, bu grubun üç sayacağından biri olan Özkan Uğur'u kaybettik. Yani giden sadece bir büyük sanatçımız, bir büyük bas gitaristimiz, bir büyük aktörümüz değildi. Giden M F Ö'nün ö'süydü. Yani giden biraz da M F Ö'ydü. Anısına M F Ö şarkıları dinliyorum. Özkan Uğur'a Allah'tan gani gani rahmet. Maksimum sürelerim. Küslük. Maksimum küs kalma sürem bir gündür. Bir günden fazla kimseye küs kalamıyorum. Öfke. Maksimum öfke halim otuz beş saniyedir. otuz beş saniye sonra öfkemin nedenini bile anımsayamıyorum. Sohbet. Arkadaşlarla oturup sohbet edebileceğim maksimum süre iki saattir. Hadi bana eyvallah der çıkarım. Gezi. Turistik gezi için gittiğim bir yerde maksimum kalma sürem üç gün. Birinci gün yadırgarım, ikinci gün aşırı benimserim, üçüncü gün arkama bakmadan kaçarım.